Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah değerli kardeşlerim. Konumuz namaz. İnşallah uygulamalı olarak iki rekat namaz kılacağız. Namazda yaptığımız hatalar, yanlışlıklar nelerdir? Olmazsa olmazlarından bahsedeceğiz. Yani farzları var. Tadili erkandan bahsedeceğiz. Kısa olarak hemen konuya şöyle giriş yapmış olalım. Bir keresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle Mescid-i Nebevi'deyken birisinin namaz kıldığını gördü. O zat da bedeviymiş yani, bedevi. Bedevi demek işte çölde yaşayan, Arabi deniyor onlara. O tadil erkan da bilmiyor. Sonra Efendimiz tabi ona çağırdı. O da gelince Efendimiz buyurdu ki İrci fesalli ve inneke lem tusalli. Sen dön dedi, namazını kıl. Namaz falan kılmadın sen dedi. Dikkat ederseniz burada lem tusalli, yani sen namaz kılmadın. Namazın olmadı değil, namaz kılmadın. Yani bu kıldığın namaz değil dedi ona. Sonra o tekrar o zat gitti, namazını yine kıldı kendince, bildiği gibi kıldı. Efendimiz onu bir daha uyardı. Dön dedi, bir daha kıl. Bunu tam üç kere tekrar etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncüsünde de geldi bu zat dedi ki Efendimiz'e, Ya Resulallah, ben dedi böyle biliyorum yani, ben bilmiyorum dedi namaz nasıl, böyle biliyorum, böyle kılıyorum. Ha, öyleyse Efendimiz ona tarif etti. Şimdi inşallah kılacağımız şekilde biz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz namazımızı nasıl kılacağımızı. Bir kere şunu söyleyelim, namaz gelişi güzel hareketler değil, namazın hakkını vermek, rükunların hakkını vermeye tadil erkan deniyor. Namazımızın farzları var. Daha küçüklükten beri öğrendiğimiz, içinde dışında diye öğrendiğimiz. Şimdi kısaca onları inşallah hem müzakere etmiş olacağız, hem de uygulamalı göstermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle namazın dışında dediğimiz, namaza başlamadan önce, bu tekbiri getirmeden önce yapmamız gereken altı tane şart var. Bu altı tane şart, birincisi hadesten taharet diyoruz. Hades manevi kirliliktir. Yani abdestimiz yoksa abdest almamız gerekir. Bu normal namaz abdesti veya boy abdesti dediğimiz gusül gerekiyorsa gusül etmemiz gerekiyor. Birincisi bu, hadesten taharet. Necasetten taharet dediğimiz üzerimizde, kıyafetlerimizde ve namaz kılacağımız yerde necaset bulunmaması lazım. Yani namaza mani olacak sıvı veya katı. Bu konuları detaylı giremiyorum. Siz bunu inşallah kitaplardan okursunuz detayını. Kısaca şunu söyleyeyim. Ee, mesela idrar bir necasettir, kan necasettir. Bunun gibi Necasetlerde özellikle sıvı olanda her insanın e, el ayası dediğimiz şu avuç içinin bu miktarı kadar e, affedersiniz çamaşırında idrar olursa o namaza manidir. Bunu da geçtik. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, avret mahallimizin örtülü olması gerekiyor. Bu erkeklerde göbek ile, şu göbek ile diz kapağı arası. Yani şu aranın asgari en az buranın örtülü olması gerekiyor. E biz zaten elbiseyle kılıyoruz hocam diyeceksiniz. Bazen plajlarda orada burada namaz kılanlar olabiliyor. Şortla namaz olmaz. En azından diz kapağıyla göbeğin arası kapalı olması lazım. Setri avret dedik. Ondan sonra istikbali kıble, kıbleye yönelmek. Kıbleye yöneliyoruz. Kıblemiz Kabe. Mescitlerde şu ayet-i kerime yazılıdır. E, isterseniz onu da göstereyim ben size. Bakın kardeşlerim, bu genellikle burada mihrapta yazılı olan ayet. Şöyle: fevelli vecheke şadral mescidil haram. Yüzünü mescide haram tarafına çevir. Bu emir gelince, bu emri ilahi gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü Beytullah'a doğru döndü ve bundan sonra bütün Müslümanlar Kabe'ye doğru namazlarını kıldılar. Kıbleye yönelmek dedik. Bir diğer farzı da vakit kardeşlerim, vakit. Namazlarımız vakti vaktinde olmak zorunda. Namazlar için belirli olan vakitler, şu anda diyelim ki öğlen namazının vaktindeyiz. Bu vakit ta ki ikindi namazının vaktine kadar devam ediyor. O vakit içinde kılmamız lazım. O vakit geçerse namazımız kazaya kalmış olur. Bir Müslümandan namazını keyfe keder kazaya bırakmaz. Bırakamaz, bırakmaması gerekir. Yani bir mazeret olmaksızın namazımızı eğer kazaya bırakıyorsak çok büyük bir yanlışlık, hata içindeyiz demektir. Bunu da bilelim. Vakit ve diğer önemli olan husus niyet. Şimdi namaza başlamadan önce hiçbir amel niyetsiz olmaz. Kıbleye dön yöneldik. Abdestimiz zaten var. Efendim kıyafetimiz de müsait. Erkekler mümkünse böyle ince bir cübbe yanlarına bulundururlarsa çok daha huzurlu namaz kılmış olurlar. Benim acizane size tavsiyem. Hanım kardeşlerimizin bütün bedenlerinin örtülü olması gerekiyor. Buna dikkat edilecek husus, tesettür hususunda namazda kadınların setri avret meselesinde kollarına dikkat etsinler. Elbiselerinin alt kısmına dikkat etsinler. Yani bedenlerinin örtülü olmasına dikkat etsinler hanım kardeşlerimiz. Sonra burada nasıl niyet edeceğiz?
Hangi namazı kıldığımızı bileceğiz. Farz namazdan bahsediyoruz. Farz namaz sabah, öğlen, ikindi, akşam hangisi ise, yatsıysa bugünkü akşam namazının farzını kılmaya niyet ediyorum. Bunu kalbimizden geçireceğiz. Niyetin yeri kalptir. Kalben niyet etmemiz gerekir. Dilimiz söylese olmaz mı? Olabilir ama asıl olan, unutmayalım, niyetin yeri kalp. Yani kalbinden başka şey geçtiği halde dilin başka şeyler söylerse olmaz. Veya tam tersi olursa dilin başka şey söylüyor, kalbinde başka bir şey var, bu da olmaz. Öyleyse kalben niyet etmeye biraz gayret edelim. Nasıl? Hemen iki saniyede niyet edebiliriz. Ya Rabbi, senin rızan için bugünkü hangi namazsa onu tayin etmemiz farz. Bakın kardeşlerim, farz namazlarda tayin gerekiyor. Sabahsa sabah, öğlense öğlen. Bunu mutlaka tayin etmiyor. Yani biliyor olmamız gerekiyor. Ya Rabbi, senin rızan için bugünkü öğlen namazının farzını kılmaya niyet ediyorum. Ya Rabbi ne olur kabul eyle diye böyle içten içten de yalvarırsak çok daha güzel olur. Yani ben senin huzurundayım Ya Rabbi. Şimdi senin emrini icra edeceğim. Böyle aklımız başımızda namaza girersek niyet çok çok önemli. Bu niyetimizle birlikte inşallah bu namazımızdan azami ölçüde istifade etmiş olacağız. Niyetimizi de yaptık. Şimdi namaza giriş yapıyoruz. Namaza başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Önce cemaatle kılıyorsak bunu tarif edeyim. Hoca efendi diyelim ki öğlen namazını kılıyoruz. Tekbir alıyor ya. O tekbir aldıktan sonra Allahu Ekber der demez hemen biz de uydum hazır olan imama hemen tekbirimizi alıyoruz. Hiç böyle fasıla vermeden mümkün mertebe e, imamın tekbirine kendi tekbirimiz yakın olması lazım. Bazıları vesvese yapıyor, böyle bekliyor, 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 bekliyor. Bu biraz şeytandan kaynaklanıyor. Öyle yapmamalı. Hemen niyetimizi alıp niyetimizi kalben yaptık. Hoca efendi girdi namaza, biz de uydum hazır olan imama Allahu Ekber. Kulağımız duyacak kadar söylememiz lazım. Bu tekbire de çalışmamız lazım. Defaten söylüyoruz. Mutlaka bir hoca efendiye dinletelim. Bakalım acaba doğru telaffuz ediyor muyuz? Hem bu tekbirimizi hem namaz içinde okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i mutlaka ve mutlaka bir bilene dinletelim. Tekbiri aldık. Ellerimiz, parmaklarımız Öyle çok anormal açık değil. Kıbleye doğru parma ellerimiz, kulak yumuşağına kadar ellerimizi kaldırıyoruz ve burada Allahu Ekber deyip ellerimiz, sağ elimiz sol elimizin üzerine gelecek şekilde erkekler göbek altına burada bağlıyoruz. Şimdi burada bir farzını icra ettik içine girdikten sonra Allahu Ekber dedik. İkinci farzımız bizim dimdik ayakta durmamız. Ayaklarımızın da çok açık olmaması gerekir böyle anormal bir şekilde. Normal bedenimize uygun şöyle beş parmak gibi ayak aralığı olsa uygundur. Sonra ellerimizi bağladık. Bu ayakta durmamız, yani buna kıyam diyoruz biz. Ayakta durmamız farz. Burada şimdi kıraat dediğimiz Kur'an-ı Kerim okumamız diğer farzı. Yani üçüncü farzı. Ne okuyacağız? İlk önce sünnet olan Subhaneke'yi okuyoruz. Onun peşine Eûzü Besmele çekiyoruz eğer yalnız kılıyorsak. Ama cemaatle kılıyorsak, Hanefi mezhebinde olanlara göre anlatıyorum. Sadece Subhaneke'yi okuyup başka bir şey okumuyoruz. Ondan sonra Hoca Efendi bizim yerimize kıraat yapıyor zaten. Biz okumayacağız. Sadece Subhaneke. Yalnız kılıyorsak Subhaneke'yi okuduktan sonra Eûzü Besmele'yi okuyup Fatiha suresini okuyoruz. Fatiha suresi bittikten sonra namaz surelerinden veyahut da başka herhangi bir yerden, Kur'an-ı Kerim'den iyi bildiğimiz, yani dinletip yanlışını, yanlış olmadığına emin olduğumuz ayetler veya sure okuyoruz. Sıralaması da şöyledir. Buna da riayet edersek doğru ve güzel olmuş olur. Namaz sureleri diyelim ki Fil suresini, Fil suresini okuduk. Hem önce gelmesine dikkat edelim, hem de ilk rekatta uzun olmasına dikkat edelim. Okuduk, Fil suresini okuduk diyelim ve bitti. Bu sure-i celile bitti. Şimdi kıraatı da yaptık, bakın bir farz daha yaptık. Şimdi rukiye gideceğiz. Diğer farzına gidiyoruz namazın. Ellerimizi saldık. Allahu Ekber dedik. Erkekler özellikle bakın, e, belimiz yere paralel. Başımız yukarıda değil böyle. Aşağıda değil. Tam böyle dümdüz. Sırtımız tamamen yere paralel. Ellerimiz diz kapaklarımızda ve gergin bu şekilde tesbih ediyoruz burada Rabbimizi, yüce olan Rabbimizi Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. En az üç kere söylüyoruz. Manalarını düşünürsek çok çok güzel olur.
Burada bu tesbihatı yaptıktan sonra tekrar kavme dediğimiz, bakın tadili erkandan bahsediyoruz. Rükünlerin hakkını vermek. Ee, ne demiştik? Namaz içindeki zamanımız en kıymetli geçirdiğimiz zaman, aceleye gelmemeli. Buradan kavme, kavme dediğimiz tekrar kıyama doğrulurken Semi'allahu limen hamide dediğimizde burada, burada bir tesbih miktarı durmamız farz diyor. Üç mezhebe göre böyle. İmam-ı Ebu Yusuf da farz diyor. Bu da Hanefi mezhebinin müçtehitlerinden. Bir tek İmam-ı Azam Efendimizle İmam Muhammed Rahimahullah vaciptir diyor. Ama vacip tabiri bizim anladığı, yani gerekli yani. O da olmazsa olmaz manasını anlamamız lazım. Fıkıh dilinde böyledir. Şimdi buradan demek bir tesbih miktarı durduk. Burada Rabbena ve lekel hamd, bu da denir. Hatta sünnet namaz kılıyoruz isek hamden kesiran dayyiban mübareken fih, bunu da demek güzeldir. Sünnet kendi başımıza kıldığımız namazlarda bunu da söyleyebiliriz. Burada vücut bir sükun bulacak. Dimdik duracağız. Yani şöyle olmayacak. Hemen kısaca yapılan yanlışı anlatalım. Rüküye gitti. Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Böyle olmayacak. Böyle olursa olmaz. Tadili erkana riayet edilmemiş olur böyle kılındığı zaman. Sonra buradan secdeye gidiyoruz. Şimdi secdeye giderken dikkat edeceğimiz hususlar. Secdeye giderken yine burada tekbir getiriyoruz arada. Allahu Ekber. Secdeye giderken ilk önce dizimiz yere değiyor. Dizlerimiz. Sonra ellerimiz. Ellerimiz temas edecek. Parmaklarımız açık olmayacak. Parmaklarımız kapalı. Ellerimizin mesafesi de çok açık olmayacak. Sadece başımız girecek şekilde makul bir ölçüde olacak. Ve yere temas etmesi farz olan azalar ellerimiz, alnımız, dizler, bir de ayaklarımız. Burnumuzun temas yere değmesi vaciptir kardeşlerim. Şimdi secdedeyken yapılan hatalar, ayaklar özellikle. Ayak parmak uçları mümkün mertebe kıbleye, kıbleye doğru olmalı. Eğer ayaklarımız şu şekilde olursa, yani tırnak dediğimiz şu kısmı yere temas ederse ayağımız değmemiş olur. Secdemiz de olmamış olur. Bu kadar önemli bir konu. Yani en azından şu parmaklarımızın uçları yere temas etmesi lazım. Bir de ayakların yerden kalkması söz konusu. Secdedeyken hiç değmezse secde olmamış olur. Secde olmazsa namaz olmaz. Secde namazın en önemli olan rüknudur. Secde asıldır. Dolayısıyla secde edemeyen bir kişi Rükû ve kıyam da düşer. Yani hastaların nasıl namaz kılacağıyla alakalı da ayrı bir ders yaparız. Orada da izah ederiz. Secdedeyken kardeşlerim gözümüz açık olacak. Gözümüzü kapatmıyoruz. Şu e, hanım kardeşlerimiz kollarını böyle kapatıyorlar. Biraz daha böyle kapalı oluyorlar. Ama erkekler yere döşemiyoruz dirseklerimizi. Ellerimiz bu şekilde, alnımız, burnumuz yerdeyken tesbihatımızı yapıyoruz. Ne diyoruz? Subhane Rabbiyel A'la. Üç kere söylüyoruz. Buradan Allahu Ekber deyip celse dediğimiz buraya geldiğimizde işte tadili erkan burada da oluşuyor. Burada da bir tesbih miktarı en azından durmamız gerekiyor. Buraya geldiğimizde bu celse yukarıdaki kavmeydi. Burada bir tesbih miktarı durmamız lazım. Sonra Allahu Ekber, Subhane Rabbiyel Ala üç kere en az tesbih ediyoruz. Tabi burası, bu secde çok çok önemli. Rabbimize en yakın olduğumuz mahaldir. Dolayısıyla aklımız ne kadar başımızda olursa o kadar çok istifade ederiz. Yine manalarını düşünelim yani Subhane Rabbiyel E'la diyoruz. E'la en yüce demek. En yüce olan Rab ki Allah'ımız, onu tesbih ediyoruz. Sonra bu secdede oturuşumuzda sol ayağımızı sol ayağımızın üzerine oturuyoruz. Sağ ayağımızı dikiyoruz. Sol ayağımızın üzerine oturuyoruz secdedeyken. Sonra iki rekat, iki secde yaptıktan sonra kalkıyoruz. Bu sefer bir rekat daha tamamlıyoruz. İşte ikinci rekatta böyle oturduğumuzda eğer iki rekatlı bir namazsa namazımız en son farzı, burada oturduğumuzda ettehiyyatü okuyacak kadar durmak farzdır kardeşlerim. Yani bu son oturuş. Diyelim ki dört rekatlı bir namaz kılıyoruz. Dördüncü rekatta oturmak farz. Yanılarak kalkıp bir rekat daha kılarsak namazımız olmamış, bozulmuş olur. Dolayısıyla kısaca namazımız burada da ettehiyyatü salli barik Rabbena dualarını okuyup önce sağ tarafa sonra sol, sol tarafa selam vererek namazımızı bitiriyoruz. Yine namazla alakalı inşallah başka dersler namazın vacipleri, bu vacipleri terk edersek sehiv secdesiyle birlikte telafi etmemiz söz konusu. Yine bu konuyla alakalı birkaç tane daha ders yaparsak güzel olur. Rabbim cümlemize namazı tadili erkana, rükünlerine riayet ederek en güzel şekilde kılanlardan eylesin. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin diyelim.